Adana'da dokuzuncusu düzenlenen Uluslararası Lezzet Festivali gastronomi tutkunlarını bekliyor. Bu yıl festivalde kente öne çıkan lezzetleri kuşaktan kuşağa temasıyla tanıtılacak. on Ekim'de başlayacak festival üç gün sürecek.
Mangallar yakılacak, kazanlar kaynayacak. Adana üç gün boyunca misafirlerin damaklarına hitap edecek. dokuzuncu Uluslararası Adana Lezzet Festivali için geri sayım başladı. on on iki Ekim tarihleri arasında Adana Merkez Park'ta gastronomi şöleni yaşanacak. Festivalin teması kuşaktan kuşağa, kentin yüzlerce yıllık mutfak mirası ustalardan genç şeflere aktarılacak. Öne çıkan lezzetler tanıtılacak.
otuz Ekim'de e, Semerkant'ta Adana'nın gastronomi şehri unvanı inşallah tescillenmiş olacak. Onun arefesinde yaptığımız en önemli festivali, Lezzet Festivali'ni gerçekleştiriyoruz. Bu e, Lezzet Festivali bu anlamda da önem ifa ediyor.
Yemek yarışmalarının da düzenleneceği festivale bir milyon ziyaretçi bekleniyor.